Artık yeni bir dünya düzeninin içinde olacağız. Ama bu yedi yıla doğru giden yedi yılın içindeki o döngüde de bir savaş görme şansımız yüzde yüz. Bak ben burada bunu bir e, astroteknikçi olarak söylüyorum.
Ha.
Oraya büyük puntolarla yaz, Sinan Hoca demişti de.
Tamam.
Dünya bir dijital savaş görecek.
Tamam. Bunu not alalım.
iki bin yirmi altı Nisan ayı bence savaş yılı. Savaşın başlangıcı.
Tarih de verdiniz.
Net, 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 net savaş tarih veriyorum.
iki bin yirmi altı Nisan
Şubat iki bin yirmi altıda enerji başlar. Nisan iki bin yirmi altıda e, bu döngü harekete geçer. Yani dünyanın ilk savaş, üçüncü Dünya Savaşı'nın e, adımı orada ortaya çıkar.
çıkacak.
Ama her ülke katılmaz yani.
Katın.
Ben savaş çıkacağını düşünüyorum. iki bin yirmi altıya herkesin hazırlıklı olması lazım.
Bunu da yazacağım böyle kapağı. iki bin yirmi altı Nisan.
E ama Türkiye çok tehlikeli değil. Türkiye gibi ülkeler değil de başka. Türkiye yani Türkiye çok kendini koruyacak.
Şu anda zaten o savaşın içindeyiz.
Türkiye güçleniyor. Türkiye tam tersi büyüyerek güçlenecek bu işin içinden.
Herkes Türkiye'yi bekliyor zaten merakla şimdi.
E zaten tersine göçler bu savaştan sonra olacak zaten.
<laughs> Aynen. Türkiye'ye nasıl etkiler olacak?
Uzun sürmez dijital savaş. Bir sene bile sürmez. Bir sene belki. Eskiden dört sene sürüyordu. Top tüfek savaşıydı. Şimdi dijital savaş, biyolojik silah, bilmem nükleer hareket, bilmem ne kesme.
Elektrik kesmesi. E, fragmanını görüyoruz.
Siber saldırı, siber saldırı.
Evet.